Kübo be. Kocaman bir paletim. Bir sürü de boyam olsaydı keşke.
Ne yapacaksın onları?
Mutluluğun resmini çizeceğim. İstersen biz ev arkadaşı olabiliriz.
Gerçekten mi? Ben buna çok sevindim.
Aslında biliyor musun, ben de çocukluğumdan beri hep komiser olmak istedim.
Emniyet Genel Müdürlüğü açıklama yapmış. Polis Akademisi'ne komiser yardımcılar alınacakmış.
Komiser yardımcısı Kübra Doğanay. Komiser yardımcısı Cennet Yiğit. Komiser yardımcısı Gülşah Güler. Komiser yardımcısı Seher Yaşar.
Bizler devletin, milletin çelik bilekleriyiz. Bizler al bayrağımızdaki mukaddes şehit kanıyız. Bizler bu toprakları vatan edenlerin torunlarıyız. Ve bizler nene hatunların, sütçü imamların, Şahin beylerin ve Kara Fatmaların evlatlarıyız. Şehitliği en büyük rütbe bilenleriz. Kısacası ya devlet başa ya kuzgun leşe diyenleriz. Yaşasın devlet, var olsun özel harekat.